Günaydın. Yeni umutlara, yeni vaatlere uyanan güzel dostlarım günaydın. En son İbrahim'den söz etmiştik. Uzun yıllar bekleyen İbrahim vaadini eline aldı. Ama bakın değişik bir şey oldu. Tanrı İbrahim'in imanını saflaştırmak, arılaştırmak istiyor. Bizlerin de imanını arılaştırmak istiyor, saflandırmak istiyor. Bizim Tanrı'ya yaklaşımımız menfaat icabı mı yoksa sevgiyle, gerçekten bir gönül bağıyla bağlılığımız var mı Tanrı'ya? Tanrı'yı hayatımızın en merkezine koyabiliyor muyuz? Çünkü belki İbrahim o dönemlerde İshak'ı eline aldıktan sonra kafasında belki bir şüphe duymuştu. Kafamızdan geçenleri bilen Tanrı İbrahim'in de kafasından geçenleri muhakkak biliyordu. Belki de İbrahim demiştir ki, kısır bir kadından sadece çocuk sahibi olabilen ben değilim. Belki benim gibi başka yaşlı insanlarda da Tanrı'nın müdahalesi olmadan beklentileri yerine gelebiliyor. Biz de belki aynı duygularlayız bugün. Bugün uyandığımız bugün duygularımız nedir? Tanrı'ya bakışımız nedir? Çünkü Tanrı bizlerin kendi kendimizi kandırmamızı istemez, arzulamaz. Bizleri saflık içinde onunla samimi bir baba oğul ilişkisine, yaratan ve sevilen ilişkisine girmemizi ister. Tanrı'nın amacı bu. Yoksa Tanrı neden İbrahim'e kendi oğlunu kurban etmesini istesin? Cani bir Tanrı mı? Nitekim Moria Dağı'na İbrahim oğlu ve oğlunun sırtına yüklediği odunlarla elinde ateş ve bıçakla kurban sunmak üzere dağa çıktı. Peki Sara'dan hiç bahsetmedik. Oğuldan hiç bahsetmedik. Sara, İbrahim'in zaman zaman Tanrı'ya olan sevgisini yerinde göstermek için kurbanlar sunduğunu biliyordu. Tanrı'ya sunduğu ilk kurban değildi. Yakmalık sunular, koçlar sunuyordu. Fakat bu sefer gel gör ki İbrahim Moria Dağı'na çıkarken karısına söylemesine rağmen sürüsünün içinden en güzel kuzuyu veya koçu seçmedi. Acaba Sara'nın kalbine bir şüphe duydu mu? Acaba Sara endişelendi mi? Acaba sen ve ben Tanrı'yı çok sevenle biriyle karşılaştığımızda onun sunmak istediği kurbanlar karşısında bizden de bir şey kaybolacak endişesi duyuyor muyuz? Sara belki de böyle derin bir endişe duydu. Çünkü baba oğul dağa kurban sunmaya gidiyorlar ve yanlarında kurban yok.
Acaba benim oğlumu mu Tanrı'ya kurban edecek gibi içinden bir tereddüt duydu mu? Yoksa o da İbrahim gibi sonuna kadar güvendi mi? Bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Bu kısmını bilmiyoruz. Oğul bir tereddüt duydu mu? Dağa çıkarken babasına sormuştu. Baba, odun var. Sırtıma yükledin odunu, görüyorum, taşıyorum. Biraz ağır ama senin istediğin için ben bu odunları dağa kadar taşıyacağım. Kurban nerede? İbrahim'in cevabı, Rab dağda tedarik eder. Ve o an geliyor. O an geliyor ki dağa çıktılar. Suna hazırladı. İshak'ı üzerine yatırdı kurban olarak sunmak için. Ve İshak'ı üzerine yatırırken ellerini ve ayaklarını bağladı. O an İshak'ın ve babanın ruh durumunu düşünün. Göz göze geliyorlar ve oğul babasının Tanrı'ya olan derin imanını bilen oğul babasının gözlerinin içine bakarak şöyle haykırıyor. Akeda, Akeda, bağla beni. Bağla beni pederim. Sıkı bağla beni ki direnmeyeyim sen beni keserken. Ve böylece senin Tanrı'ya sunduğun kurban makbul olsun. Çünkü kurban direnirse o Tanrı'nın gözünde makbul olmayabilir. Öyle bir inanış vardı. Oğlun feryadına bakın. Babasına olan bağlılığına, babasının oğluna öğrettiği imanın oğula geçişine bakın. Yalvarıyor. Akeda, bağla beni pederim. Sıkı bağla beni ki direnmeyeyim. Ve o anda pederinin oğlunun gözlerine bakarken içindeki veya belki de canlı canlı gözyaşlarına bakın. Bir oğul, yıllarca beklediğin bir oğlu sen Tanrı'ya kurban etmek üzeresin. Vermek üzeresin, kesmek üzeresin. Tanrı'ya, seni seven Tanrı'ya, gördüğün, sana vaatler veren Tanrı'ya. Çünkü belki İbrahim artık Tanrı'yı değil sadece oğlunu düşünüyordu. Hayatında her şey tesadüf olabilir duygusuna kapılmıştı. En önemli şey oğluydu. Ama Tanrı İbrahim'in bu imanını sadece denemek değil, saflaştırmak istiyor. Arı bir iman istiyor Tanrı'da. Tanrı bizde. Menfaate dayalı, Tanrım bana bunu yap. Ne olur oğlum sınavını geçsin, sana bu adağı da sunuyorum veya şu fakire yardım edeceğim, ne olur. Bir menfaat ilişkisinden hoşlanmıyor. Tanrı bizlerin ona sunabileceğimiz hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Tanrı bizlere her şeyi verendir.
Ve İshak sırtında taşıdığı odunların üzerine yattı. Odunlar arkasındaydı. Şimdi o sunağın üzerine, o odunların üzerine yattı. Kendi taşıdığı odunların üzerine. Ve birdenbire Tanrı İbrahim'in oğlunu sıkı bağladıktan ve göz göze geldikten sonra bıçağını kaldırıp oğlunu boğazlamaya giderken birden bir melek, Tanrı'nın müdahalesi. Yapma. Şaşırdı İbrahim. Yapma. Yapma. Çünkü Tanrı imanının arılığını gördü ve seni kutsadı. Sana benim oğlumu, benim sana hediye ettiğim oğlumu kurban ettirmem dedi Tanrı. Neden? Ve çalılara takılmış bir koç, İbrahim birden gözünü dönüyor ve Rab dağda tedarik etti. Oraya çalılara takılmış bir koçu alıyor, oğlunu çözüyor ve baba oğul beraber o koçu Tanrı'ya kurban ediyor. Yakmalık ve kurban sunusu olarak. Muhteşem. Muhteşem. Babasının imanını tanıyan İshak, babası kadar imanın içine girdi. Tanrı'yı elle tutulacak şekilde yakın oldu. Artık İbrahim ve İshak var. Bize kadar gelen imanın temeli ve bir adam sayesinde iman, o cennetten kovulmuş olan insanların kirletilmiş yaşamları, imansızlıkları, Tanrı'yı hiçe saymaları duygusu, iman İbrahim ve İshak aracılığıyla artık arılaştı. Ve Tanrı İbrahim'e vaadini yeniledi. Senden bana bu kadar yakın, beni sevdiğini gösterdiğin, bana güvendiğin için senden büyük bir ulus yapacağım. Seni ve senin neslini kutsayacağım. Senin ve benim neslim de kutsanmış olacak. Tanrı'ya arı bir imanla yaklaşırsak, pazarlıkla değil, Tanrı'yı sevdiğimiz için ona yaklaşırsak. Fakat burada küçük bir gözümüzden kaçan anekdot var. Babasına olan imanı sayesinde odunları taşıyan kimdi? Haçı sırtında kim taşıdı? İsa. Mesih İsa babasına olan imanını sonuna kadar yerine getirmek için gücü olan, bütün hastaları iyileştiren, körlerin gözlerini açan o, Babasının isteğini sonuna kadar yerine getirmek için imanından sarsılmadı ve aynı İshak gibi odunları Golgota tepesine, gene bir tepeye, tepeden bütün insanlar görebilsin diye imanla o haçı sırtında taşıdı. İshak'ın odunları taşıdığı gibi o odun parçasını sırtında taşıdıktan sonra o odun parçasının üzerine yattı. Ve ne dedi babasına? Bağla beni pederim, bağla beni Akeda. Sıkı bağla beni. Sıkı bağlandı mı İsa? İsa sıkı bağlandı mı? Elleri ve ayaklarından çivilendi mi o haçın üzerine? O kurbanı kendisi sundu mu Tanrı'ya? Ne için sundu? Bu kadar yıl iman sahibi olan bu kavmin, İbrahim'in neslinin, o Yahudi kavminin, o İbrani kavminin, o kutsamaları alan kavmin gerçeği görebilmesi için. Gerçek ne? Tanrı'nın seni beni çok sevdiği, senden ve benden bir şey beklemediği, sadece onun bize vaat ettiği ebedi hayatı kazanabilmemiz için onunla beraber sonsuzluğa kadar mutlu, ebedi hayatta olabilmemiz için imanımızı arındırmak istiyor. Saflandırmak istiyor. Ve sunulan kurban İshak değil, sunulan kurban Mesih İsa'nın ta kendisi. Bağla beni pederim. Haça gerilirken elleri ve ayaklarından çivilendi ve bağlandı. Ve ne dedi? Benim değil baba, senin isteğin olsun. Ve bana bunu yapanların suçunu üzerlerine yazma. Affet onları. Çünkü ne yaptıklarını bilmiyorlar. Biz hayatımız boyunca ne yaptığımızı bilmiyoruz. Hangi Tanrı'ya iman ettiğimizi bilmiyoruz. Tanrı'nın sevgisini, merhametini tadamıyoruz hayatımızda. Tanrı sevgidir. Tanrı İbrahim'e oğlunun kurban edilmesine müsaade etmeyendir. Çünkü o kendi öz varlığını, kendi oğlunu bizim için kurban edecekti. Bütün insanlığın geçmiş, bugünkü ve gelecek olan tüm günahlarının silinmesi için gerçek kurban İsa Mesih'tir. Onun böğründen akan kan gerçek kan. Kurbana giden kuzu gibi boğazlandı. Bütün peygamberler Tanrı'nın sevgisinin belireceği günü bekliyordu. Ve biz de Paskalya'da geçtiğimiz haftada bu bayramı kutladık. Oğlun pederin isteğini yerine getirmek seni ve beni ölüm çukurundan, ölüm esaretinden, bağlılıklarımızdan, Bütün duygularımızdan arı kılmak için, temizlemek için, saflaştırmak için ve bizi artık pederle, Baba Allah'la, Tanrı'yla, sevgi Allah'ıyla yasa edip bizi cehenneme atmak istemeyen, sonuna kadar bizim için savaşan Tanrı'yla, Mesih İsa aracılığıyla, o kurban aracılığıyla, onun akan kanı aracılığıyla kurtulduk. O kan bizleri arındırdı. Artık Tanrı'nın önüne çıkacağımız zaman ona sunacağımız hiçbir bahane olamaz. İbrahim'in imanını tanıdık. İshak'ın İsa'da gerçekleşen kimliğini tanıdık. Ve Mesih'in son arzusu olarak pederim onları affet, ne yaptıklarını bilmiyorlar diyecek kadar olan kendisini bizler için kurban eden oğlu Mesih İsa'yı tanıdık. Artık özgürüz. Artık yasa altında değiliz. Çünkü artık sevgi, Tanrı'nın bizde olan sevgisi en doruk noktasında belirdi. Çünkü artık İbrahim'in kurbanı değil, makbul olan İsa'nın kendini pederi için, pederin bütün insanlığı affetmesi için kurban etmesidir. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Ümidinizi çoğaltın. Büyük ümitlerle yaşayın. Sevgi ve sevinç içinde yaşayın ki bir gün bu vaatlerin bizlerin ve bizlerin çocuklarımızın ve torunlarımızın nesillerinde de gerçekleşmesi için de Rabbe yalvarın, onunla karşılaşmayı arzu edin.